Herkese selamlar. Ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün ne yapıyoruz? Cebirsel ifadeler, özdeşlikler, çarpanlara ayırma konularında nerede kaldık? TST'sinde kaldık. Yani tüm soru tiplerini çözeceğiz ve ne diyoruz tabii ki de LGS matematiksiz, matematik ödevsiz olmaz diyoruz. Nerede bizim tosuncuk? İki taraflı şöyle arkalı önlü ters yüz kitabımızdan hemen kalan ödevleri sana veriyorum. Şöyle mavi taraftan başlıyorsunuz. Test 35'ten başlıyorsunuz. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hepsini çözüyorsun, tamam mı? Onları çözdükten sonra 41. testte artık denememiz var. Bu denemeyi de 20 sorulu tamam yeni nesillerden oluşan denemeyi de ne yapıyorsun? Süreli bir şekilde çözmeyi unutmuyorsun dedim ve hadi bakalım artık ders ekranımıza geçiyoruz ve sana şahane sorular hazırladım. Hazırsan başlıyoruz.
Şimdi ilk sorumuzda ne demiş bakalım? Şekilde çok klasik bir sorudur, biliyorsun her yerde çıkıyor. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ne yapıyorsun? Hemen alan eşittir diyorsun. Neydi? Kısa çarpı uzun. Yani bu teknik değişmiyor. Cebirsel ifade olduğunda farklı bir şey mi yapacağız? Hayır, yine kısayla uzunu çarpacağız. Dolayısıyla x eksi 3 ile x eksi 4'ü çarpıyorum. Peki cebirsel ifade çarpımı nasıl oluyordu? Burada herhangi bir özdeşlik yok. Bizi böyle bir kısa yoldan bir çıkartacak Ali Cengiz oyunu yok. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Tek tek herkes herkese çarpılıyor. Birinciyi tutuyorum kulağından, birinciyle x x etti bana x kare. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. X çarpı eksi 4 ne oldu? Eksi 4x ve ikinci ile birinciden eksi 3x. Şimdi dikkat. Eksi 3 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımından artı. Dolayısıyla da artı 12 diyoruz. Tabii ki de burada toparlanacak arkadaşlarımız var. Xgiller. Xgilleri şöyle bir araya getirdiğimde ne olacak? Eksi 7 tane x olacak. O zaman tamamlayalım. X kare eksi 7x artı 12 diyor ve Ceyhan'a vurup geçiyoruz. Tamam. Birinci sorumuzu tokatladık. Hazırsan ikinci soruyla devam ediyorum. Şimdi bu soru yine çokça fazla tabii görmeyebilirsiniz ama LGS amcalar bu tarz belki böyle sürpriz niteliğinde bir soru sorabilirler. Cebir karoları ile ilgili bu şekilde bir alan sorusu karşımıza gelebilir. Ne demiş bakalım ikinci sorumuzda? Şekildeki kenar uzunlukları verilen modeller kullanılarak bir karesel bölge oluşturulmuştur. Bakın nerede görüyorum ben kareyi? Şurada bir kare görüyorum ve buradaki, yani bu kareyi oluşturan arkadaşların her birinin neyini görüyorum? Burada kenar uzunluklarını da görüyoruz. Haliyle biz bu işin içinden çıkarız. Ne diyor? Neyi soruyor bu arada? Alanı soruyor. Şimdi alanı nasıl bulacağım? Bana karenin alanını nasıl bulursunuz? Nasıl bulursun? Hemen söyle, yapıştır cevabı. Tabii ki de bir kenarı lazım değil mi? O zaman bir kenarının karesini alacağım. Şimdi hemen bakıyorum. Şurada bir arkadaşımız var. En büyük arkadaş. Bunun bir kenar uzunluğu neymiş? A'ymış. Hemen yazdım.
Diğer şurada dikdörtgenlerin, şu yeşilimsi dikdörtgenlerin kısa kenarı da ne? 1. O zaman şurası 1, burası da 1. Dolayısıyla bakın bir kenar uzunluğunu ne bulmuş olduk buradan? A artı 2 bulmuş oldum. Ha hocam ben sana inanamadım. Ben bir de üst taraftaki kenardan da bu işi kendim görmek istiyorum diyorsan da sıkıntı yok. Orada da bak görüyorsun işte uzun kenar A, yani şurası A. Küçük mavi karelerinde kenar uzunlukları 1'e 1. Ne oldu sana? A artı 2. Burada da aynı şey geldi. Çünkü zaten demiş amca. Karesel demiş. Karesel dediyse olaya noktayı zaten koydu. Her taraf aynı uzunlukta olmak zorunda. Şimdi ben bunun alanını bulmaz mıyım? Tabii ki de bulurum. A artı 2'nin karesi derim ve buradan da özdeşlikten faydalanırım. Artık o kadar ezberledik. Karşımıza da çıkmışken yapıştıralım. Neydi? Birincinin karesi yani A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının bak çarpımları 2A, bunun 2 katı 4A'yı alıyorsun artı 4A ve de ikincinin karesi 2'nin karesinden de artı 4. Bak fark ediyorsun değil mi? Melih Hoca'nın M harfi burada çıkacak. <laughs> Tamam mı? Bu da bize özel bir çözüm yöntemi diyelim. Ne çıktı o zaman? A kare artı 4A artı 4 yani Adana. O zaman ikinci sorunun doğru yanıtını da A şıkkında bulduk. Peki hocam bu bir kare olmasaydı ne halt yiyecektik? <laughs> Orada da ne yapacaktın? İki kenar uzunluğunda bulacaktın mesela bir dikdörtgen olsaydı. İkisini de bulup onları çarpacaktın. Yani kenar uzunluğu A artı 2 atıyorum burada da A artı 5 çıktı. Uzun uzun tek tek cebirsel çarpma yapacaktınız dedim ve üçüncü soruma zıpladım. Şimdi yine güzel bir soru. Cebirsel ifadelerle ilgili ne diyor bakın, şeklin alanını veren cebirsel ifade. Şimdi şeklimiz gördüğünüz gibi abidik gubidik bir şekil. Yani işin içinden tam olarak çıkamıyoruz. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Bu tarz sorularda genellikle tavsiyem şekli parçalayın. Yani düzgün parçalar haline getirelim. Peki düzgün parçalar haline nasıl getiririz? Şuradan şöyle uzattık mı bir dikdörtgen, yukarıda da bir dikdörtgen, misler gibi iki tane tertemiz şeklim ortaya çıkmış olur. Hatta hiç dayanamıyorum, duramıyorum. Üsttekinin alanını hesaplıyorum. Şimdi alanı nasıl hesaplayacağım? 2x çarpı 2x artı 3. Üst tarafın alanı gayet rahat bir şekilde hesaplanıyor. Hemen çarpıştıralım. 2x 2x çarptım. 2 kere 2 4, x x x kare. 2x'te de 3'ü çarptım. Ne oldu? 6x geldi. Bu cepte ama bununla bitirmiyoruz. Çünkü bir de alt tarafta bir alanımız var. Fakat oranın alanı biraz karışık. Çünkü bunun kenar uzunluklarını önce bir tespit etmem lazım. Peki nasıl tespit edeceğim? Şimdi normal şartlarda gençler neyi vermiş bakın şuradan şuraya. Yani bütün o ince uzunluk 4x artı 3'müş. Ama ben diyorum ki ya şu yukarıdaki 2x'e ihtiyacım yok. Onu hesaptan düşelim diyorum. O zaman ne yapacaksın? 4x artı 3'ten 2x'i çıkartacaksın. Ne kalacak? 2x artı 3 kalacak. O zaman benim ikinci alanım için bir kenar uzunluğum 2x artı 3 geldi cepte. Onu bir tut, bir bekle.
Şimdi diğer tarafa yüklenelim. Şimdi bu arada dur dur. Neyi bulduğumuzu da söyleyeyim. Şu kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Bana şimdi bir de ne gerekiyor? Alttaki diğer kenar uzunluğu, kısa kenar uzunluğu diyelim. Onu da bulmam gerekiyor. Peki bunu nasıl bulacağım? Şimdi normalde bak şuranın uzunluğu tamamı 2x artı 3 değil miydi? Tamam. Ama ben ne diyorum? Şu 2x'i istemiyorum. Orası bana fazlalık. Onu çık. 2x'i çıkarsam zaten laps diye ne kalacak? Sadece 3 kalacak. Dolayısıyla da çarpı 3 diyeceğim. Ve biraz böyle yukarıdakini de andırıyor değil mi? <laughs> Ona da çok benziyor. Ama 3 ile çarpalım şöyle. 3 kere 2x 6x artı 3 kere 3'ten 9. Şimdi bu kardeşlerimiz ne alacak? Bir araya gelecekler. Dur sen değil. Sen bir araya geleceksin. Ve totalde bakalım ne çıkacak karşımıza. Hemen yapıştırıyorum. Şuradan 4x karemi aldım. 4x kare. 6x, 6x daha 12x. Dolayısıyla artı 12x diyorum. Ve de artı 9'umu yapıştırdım. Şimdi bunu şıklarda görüyor musun? Hayır. Bu halde vermezler. Neden vermezler? İş çıkaracaklar başımıza. Bakalım nasıl bir iş çıkarmışlar. 3 tane ifade var ve şıklara da zaten baktığımızda hepsi tam kare ifade. Demek ki diyorum ki bu üçlü arkadaş da bir tam kare ifade. Peki sen neyin karesisin diye başlıyoruz. Neydi? 2 tane kare lazımdı. Yani bir şeyin tam olarak karesi olacak. Burada bir 2x'in karesini görüyorum. Burada da 3'ün karesini görüyorum. Çarpımları 6x 2 katı 12x, o da ortada var. Her şey hazırlanmış. O zaman buradan bana ne gelmiş? 2x artı 3'ün kare açılımı gelmiş diyoruz. Onu da Bursa'da gördüm, işaretledim. Laps diye dördüncü soruya geçtim. Şimdi dördüncü soruya bakalım. PRTK karesinin köşegenlerinin kesişim noktası E noktasıymış. PEK üçgeninin alanını vermiş. PEK neresi PEK? Şurada sol tarafta. Yani karenin aslında burada hemen şunu söyleyebiliriz ya. Karenin dörtte biri değil midir bu? Çünkü E noktası köşegenlerin kesişimiymiş. Dolayısıyla kare biliyorsunuz en sevdiğimiz arkadaşlarımızdan biriydi. Çünkü yani çok güzel paylaştırılabiliyor, bölüştürülebiliyor. 2'ye 4'e çok rahat bölünüyor. Burada da bak şöyle yaptığımızda 2'ye bölersin. Şuradan da 2'ye böldün derken her bir parçanın 4 eş parça olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bu üçgenin alanı verilmiş. Buna göre PRTK karesinin bir kenar uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi bulacağız. Şimdi karenin bir kenar uzunluğunu istiyor. Hemen ne yapacağım? Ne demiştim? 4 eş parça demiştim. O zaman madem bir tanesinin alanını biliyorum, ben bunu 4 ile çarparım. Ki karenin alanını bulayım. 4 ile çarpmak basit. Hemen başına bir şöyle 4 çarpanı atalım. 4'ü de dağıtırsanız ne olacak? O kadar üşendim ki üstüne karalaya karalaya geçeceğim. Yapacak bir şey yok. 4x kare artı 40x artı 25 ile 4'ü çarptım. 100. Şimdi gençler bu bir nedir? Alandır. Karenin alanı bu. Bak bu bir Oradaki PRTK karesinin alanı. Demek ki bir şeyin tam olarak karesi. Neyin tam olarak karesi olduğunu nasıl söyleyeceğiz? Ne yapıyorduk? İkisi bir şeyin karesi. Bu 2x'in karesi, %10'un karesi. Çarpımlarının iki katı da 20x, iki katı 40x. O da ortada var. O zaman her şey tam bana göre ayarlanmış. Dolayısıyla ne yapıyorum? 2x artı 10'un karesidir diyorum. Yani demek ki bu kenarlarımız 2x artı 10'muş diyebiliyoruz. Tamam. Bu kadar net ve basit bir şekilde işin içinden çıkabilirsiniz. Mevzu işte orada karenin alanı olduğunu görebilmek. Tamam. Peki azıcık karanlık mıyız ya? Biraz şöyle aydınlatalım kendimizi. Artık idare edin. Dışarıda şartlar en fazla bu kadar uygun oluyor dedim. <laughs> 5. soruya geçtim. Şimdi 5. sorumuzda ne demiş? Elinde x artı 5 adet gofreti bulunan Arda bu gofretleri 9 sınıf arkadaşıyla birlikte eşit olarak paylaşmak için okula götürüyor. Bak 9 tane sınıf arkadaşı varmış. Tamam. Ancak 3 arkadaşı okula gelmediğinden gofretleri kendisiyle birlikte diğer arkadaşlarıyla eşit paylaşınca her birine düşen payın ne kadar arttığını gösteren cebirsel ifadeyi istiyoruz. Şimdi gençler olayın senaryosunu öncelikle bir anlayacağız. Ne vardı? Elimizde x artı 5 adet gofret var. Tamam. Kimde? Arda'nın elinde bu gofretler var. Genelde biliyorsun bunlar Boğaç'ın elinde olurdu. Bu sefer kahramanımız Arda. Şimdi Arda elindeki bu gofretleri 9 sınıf arkadaşıyla birlikte paylaşmak istiyor. Bu ne demek gençler? Bu gofretlerin 10 kişiye paylaşılacağı anlamına gelir. Dolayısıyla ilk başta x artı 5 gofreti aslında biz 10 kişiye paylaştırırsak x artı 5 bölü 10. Bir kişiye düşen gofret bu kadar. Tamam. Ama sonra ne yapıyoruz? 3 arkadaş okula gelmiyor. Şimdi 3 arkadaş okula gelmezse ne olur? Bu x artı 5 tane gofret 7 kişiye paylaştırılır. İşte mevzu bu. Bu ikisi arasındaki neyi soruyor bana? Farkı soruyor. Nokta. O zaman ne yapacağım? Bu ikisinden birbirini çıkartacağım. Hangisi büyük sence? Tabii ki de sonradan yazdığım büyük. Çünkü sonradan yazdığımız haliyle 3 arkadaş daha az olduğu için daha fazla pay düşecek kişi başına. O zaman başlıyorum. X artı 5 bölü 7 eksi x artı 5 bölü 10 diyoruz. Burada tabii ki de rasyonel denklem var. Yani rasyonel cebirsel ifade var. Dolayısıyla paydaları eşitleyeceğim. Şu kardeşi 10 ile diğerini de 7 ile çarpıp yoluma devam ediyorum. 10 çarpı x artı 5 diyorum. Eksi 7 çarpı x artı 5 diyorum. Paydamızda ne oldu? 70 oldu. Şimdi üst tarafta sakın dağıtmaya girmeyin. Neden? Oğlum burada bak ortak çarpan parantezinde almak diye bir şeyi sen öğrendin. X artı 5'ten 10 tane var. X artı 5'ten 7 tane var. 10 taneden 7 tane çıkarsa 3 tane kalacak. Dolayısıyla aslında 3 tane x artı 5 var ve bölü 70. Şimdi 3'ü de dağıtırsam 3x artı 15 bölü 70 şeklinde doğru yanıta ulaşmış oluruz. Dolayısıyla bunu da Bursa'da yakaladık. Hemen kıstırdık. 6. soruya geçtim.
Şimdi bu bizim tosuncuktan bir soru. Şu tosuncuğumuzdan mükemmel bir soru. Ayrılmış çarpanlara ayrılmış hali kaç tanesi doğrudur? Hani hep diyoruz ya, mavi taraftan çözmeye başlayın. Çünkü mavi tarafta size konuyu öğretecek sorular var. Tamam. Hani EFSO tarafında daha sert sorular var. Hatta EFSO'nun bugün ödevini vermedim biliyorsun. Çünkü EFSO'yu biraz daha böyle konuya alışınca ileriki düzeylerde çözersiniz. İlk etapta mavi tarafa yükleniyorsun. Orada da sana konuyu öğreten, konuda böyle tekrar yapabileceğin güzel sorular hazırladık. Bu da onlardan biriydi. Hemen bir bakalım. Bunun gibi daha 750 tane daha soru var. <laughs> Sakin olun. Daha size çözecek çok soru bırakıyorum. Dolayısıyla gel beraber bakalım. Şimdi ilkinde a kare artı 2ab artı b kare. Bu bir özdeşlik değil mi? Yani özdeşliğin açılmış hali. Birincinin karesi var. İkincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da var. O zaman neydi bu? A artı B'nin kare açılımıydı. A artı B'nin karesi demek A artı B çarpı A artı B demek. Dolayısıyla birinci öncüle doğrudur diyoruz. Kaç tanesi doğrudur? Bunu bulacağız. İkinciye geldim. 4A kare eksi 9. İki terim var ve çarpanlara ayrılmış hali soruluyor. Nasıl iki terimi nasıl çarpanlara ayırırım? Ya ortak parantez bulacağım ama burada yok. Ya da ne yapıyorduk? İki terim varsa ne diyorduk? İki kare farkı vardır diyorduk. Hemen 4A kareye bakıyorum. Sen neyin karesisin? Sen 2A'nın karesisin. 9'a bakıyorum, sen 3'ün karesisin. O zaman 2A ve 3 bir toplanacak bir çıkarılacak. Doğru mu? Doğru. O zaman ikinciye de doğruyu attım. Üçüncüye geçtim. Şimdi üçüncüde ne var? Üçlü bir terim var. 9x kare eksi 6x artı 1. Burada da ne diyorduk? Üçlü terim varsa yine ya ortak çarpan olacak ama burada yok. Üçünden de ortak bir şey alamıyorum. Ya da bu bir tam kare ifade olacak. Yani bir şeyin tam olarak karesi. Bunun içinde ne diyorduk? Üçlünün ikisi bir şeyin karesi olmalıydı. 9x kare burada 3x'in karesi. Bir de 1'in karesi. O zaman 3x ve 1'in karesi var. Çarpımlarının iki katı da ortada var mı? Var ama eksili. Dolayısıyla buradan ben 3x ve 1 araya eksi koyarak aslında kare açılımını görüyorum. O zaman 3. öncülde doğru dedim. Geçtim 4'e. Şimdi 4'te de yine iki terim var. İki terim varsa ya iki kare farkıdır ya da ortak çarpan parantezi var demektir. Bakıyorum ikisinde de zaten x var. Bir kere bir tane x'i atarsın. Sayılara baktığımda hani harflerden bir tane x alıyorum. Sayılara baktığımda 12 ve 4. Ne diyorduk? EBOB. 12 ve 4'ün EBOB'u nedir? 4'tür. Değil mi? İkisi de 4'e bölünür. O zaman 4x parantezini aldım. Ortak çarpan parantezini aldım. Peki içeride çer çöpleri yazıyorduk biliyorsun. Şimdi 12x kare, tamam mı? Burada 12'yi 3 ve 4 olarak çarpanlara ayırdım. X'i de x kareyi de xx olarak ayırdım. Bunun 4'ünü ve x'ini dışarıya attık. İçeriye ne kalacak o zaman? 3x kalacak. Kalmış mı? Kalmış. Bingo. Orada bir sıkıntı yok. Diğerine geçtiğimde 4x terimi zaten 4x olarak dışarıya atmışım. Onun yerinde ne olacak? Yerler esmeyecek. Onun yerinde yerler esmeyecek. 1 yazıyorduk değil mi? Dolayısıyla da 3x artı 1'den 4. öncüle de doğru dedim. Ve geldik Banko sorumuza. Şimdi bunu ders anlatımında vermiştim. X eksi y'yi nasıl çarpanlarına ayırıyorduk? Ne diyorduk? İki terim varsa ya ortak çarpan parantezi vardır ama burada yok. X ve Y hangisinde ortak var? Hiçbirinde yok. Ya da ne diyorduk? İki kare farkı vardır. Şimdi diyeceksin ki hocam burada iki kare farkı da yok. Hayır var. Ne demiştik? Her şey bir şeyin karesidir. Tamam mı? Sen bile bir şeyin karesisin. O bir yerden çıkar muhtemelen. Ama şu an bilmiyorum ama mutlaka bir kare vardır. X sen neyin karesisin? Kök x'in. Y sen neyin karesisin? Kök y'nin. O zaman kök x ile kök y bir toplanacak, bir çıkarılacak. Dolayısıyla bu öncülle doğru 5'te 5 yapmışız. Gayet güzel. Her birini buldum ve de bu dersimi de burada bitirdim. Etraf biraz karanlık olabilir. Şartlar, ışık, ses bu kadar ayarlayabildik ama ara vermeyi de çok doğru bulmadım. Hani çok da uzatmayalım dedik arayı. Dolayısıyla stüdyo ortamında olmasak da çalışmalarımızı eksik etmeyelim dedik. Bir küçük şöyle TST'yi size sunmuş oldum. Dediğim gibi ne yapıyorsun? Geri kalanını kitaptan devam ediyorsun. Öncelikle mavi taraftan diyoruz. Ondan sonra biraz daha yeni nesil soru, EFSO olayım ben. Ben efsane olmak istiyorum hocam diyorsan da EFSO kısmındaki soruları da çözebilirsin. Çözüm videoları da zaten yine Melih Hocan tarafından yapıldı. Onları da size uygun bir şekilde hazırladığımız çözüm videolarını da izleyerek olayı noktalayabilirsiniz. Dedim ve bitirdim. O zaman bir sonraki ders, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.